Kıymetli arkadaşlarımız, hepinize iyi günler diliyorum. Bugün dokuz Aralık iki bin yirmi beş günlerden salı, saat on altı on. Malum olduğu üzere yazılarımıza, çalışmalarımıza devam ediyoruz. bin dokuz yüz seksen yedi yılında başladığımız yazı ve yazarlık yolculuğuna devam ediyoruz. Hiçbir zaman hız kesmedik. Bazen, e, günlük, bazen, e, haftalık, e, gazetelerde, dergilerde, e, neşriyatlarda ve bazen de bazı yıllarda, e, televizyon programlarında yayınlarımızı devam ettik. Devam etmeye gayret ediyoruz. Türkiye'de ve Azerbaycan'da bazı gazete, dergi ve internet sitelerinde köşe yazılarımız, düşüncelerimiz yayınlanıyor. Ee, sizlerin aracılığıyla Tarsam, e, tarihistan nokta org ve, e, YouTube kanalımız olan bu kanalda haftada bir de olsa canlı yayın, bazen de paket programlarla karşınızda olacağız. E, ben, e, çoktandır düşündüğüm bir planı hayata koymaya, uygulamaya karar verdim. E, bugün gazete köşemde okul isimlerini gündeme taşıdım. Biliyorsunuz Türkiye'nin değişik yerlerinde çok güzel anlamları olan, tarihi kökleri olan okul isimleri, e, örnek şahsiyetlerin, örnek kurumların, e, kültürün derinliklerinden gelen anlamları olan kurumların, kişilerin isimleri olmakla birlikte maalesef son yıllarda, özellikle, e, iki binli yıllardan sonra bazen de anlamsız gibi gelebilecek, e, okul isimleri, e, kurumlara, e, verilmeye başlandı. Bu, e, her ne kadar art niyet taşımasa da bunun daha sonra o okuldan mezun olanlar içerisinde, e, çok da tercih edilmediğini, okul isimlerinin adlandırılmak istemediğini, o okulla, e, e, kendinin isimlendirilmek isteme, hatırlamak istemediğini de ifade eden, e, süreçlerden geçtik. Ben, e, resmi kurumlar ve bazı özel kurumlara dikkat ettiğimizde şunu gördük. Özellikle son on yıl, belki de yirmi yıl diyebiliriz, okul isimleri özellikle kısaltılma yoluna gitmekte. Bugün gazete köşemde ve tarihistan nokta org, e, sitemizde, e, bu okul isimleri üzerinde durduk. Şu başlığı atmışız. Okul isimleri cal, al, kal, fal, mal şeklinde e, farklı anlamlara da gelebilecek şekilde kısaltmalara maruz kalabiliyor. İsterseniz e, e, gazete köşemle devam edeyim. Eskiler şehir insanın aynasıdır derlerdi. İnsanın yaşadığı şehri, mekanı, düşüncesi, hatta inancı ve çevresini kendisine benzetmesi mümkündür. Ki zaten e, şehir insanın aynasıdır derken insanla şehir arasında, insanla yaşadığı mekan arasında bir bağ yoksa insan o şehirde mutlu olamaz, kendini o şehre aidiyet hissedemez. O şehre aidiyet hisseden insanların aidiyeti ya o şehirde yaşayan ailesi, köklü kültürü, geçmişine dayanır ya da e, o şehirde çalışma, iş yeri, okuması, okuduğu kurumlar, o kurumlara duyduğu hüsnü niyet, o şehri sevmesiyle doğru orantılıdır. Ancak son yıllarda özellikle resmi olarak mevzuatta olmamasına rağmen bazı okullarda, bu çok ünlü okullarda olabilir, özel okullar özellikle ön planda burada, bazı okullarda okul formalarında, formalarının ön tarafında okul isimlerinin kısaltıldığına dair gözlemlerimiz oluyor. Sizin de dikkatinizi çekmiştir. Sabah saatlerinde, öğle arası ya da akşam okul çıkışlarında e, dikkat edin, dikkat etmenizi tavsiye ederim. Örneğin e, Atatürk Anadolu Lisesi adıyla e, okuldan çıkan çocukların formalarında A A L harfleri ve bir logo şeklinde oluşturulmuş göğüslerinde yazmakta. Bunda ne beis var, bunda ne mahsur var diyebilirsiniz. Doğrudur. A A L Atatürk Anadolu Lisesi. Anladım da bunu bilmeyenler, o Atatürk Anadolu Lisesi öğrencisi olduğunu bilmeyen insanlar A A L'nin açılımı ne düşünebilir? Sorgulamak lazım. Ya da e, C A L adıyla formasının önünde e, bir öğrenci görseniz Cal diye okumaz mısınız? Cal. Cal ne demek? Şimdi sürekli bir şeyler düşünmeniz, kurgulamanız lazım. Halbuki o çocuk göğsünü gere gere Cumhuriyet Anadolu Lisesi yazsaydı kimse o çocuğun o göğsünde yazan kısaltmanın ne anlama geldiğini düşünme ihtiyacı duymazdı. Veya bal yazıyor çocuğun göğsünde.
Bal. Bal ne demek? Tabii bal güzel bir şeydir. Balın anlamı kötü değildir. Ama siz şimdi bunu Balıkesir Anadolu Lisesi, Bornova Anadolu Lisesi gibi her şehre, her bölgeye uyabilecek bal ifadesinin açılımını da tamamını da yazsaydınız ne olurdu mesela? Ne kaybınız olurdu? Düşünmek gerekir. Ya da fal yazan bir forma düşünün. Göğsünde büyük harflerle logo eşliğinde fal yazıyor. Şimdi bu, bu çocuğun önünde yazan fal, eğitimciler bunu hemen anlayarlar. Ya da bir şekilde e, o şehirde yaşayan insanlar, o kurum e, tanınmış bir kurumsa ve uzun yıllardır mezun vermeye devam ediyorsa bunu anlamakta zorlanmazlar. Ama o şehre yeni gelen veya yurt dışında yaşayan bir insanın fal ismiyle göğsünde bir şey taşıdığını, forma giydiğini, tişört giydiğini düşünen e, düşünsenize. Ne düşünürsünüz? Önünde formasında fal yazan bir insanı düşünün. Acaba falcı mı? Acaba e, burada ne demek istiyor diye aklınıza bir soru gelebilir. E, bir de daha absürt, daha e, farklı anlamlara gelecek bir e, kısaltmadan bahsedeyim. Mal. Mal. Maalesef e, böyle bir e, kısaltma mümkün. Türkiye'de e, Muğla Anadolu Lisesi Mal ismiyle ya da e, başka Anadolu liseleri, başka okullar farklı farklı isimlere gelebilecek e, şekilde yazabiliyor. Ya da Gal, Gal, Galyalılar mı? Yok. Aslında Gaziantep Anadolu Lisesi, Gediz Anadolu Lisesi gibi isimlerin kısaltılmış şekli formalara kazınmış. O çocuklara giydiriliyor. Bunda bir mahsur var mı? Belki size göre yok. Çoğumuza göre yok. Ama ben şunu düşünüyorum. Zihnimize giydirdiğimiz, zihnimizde yer eden birçok konu günün birinde karşımıza bazen olumlu şekilde, bazen de olumsuz şekilde çıkabiliyor. Şimdi göğsünde mal yazan Maltepe Anadolu Lisesi gibi atıyorum. Farklı isimlerle Manisa Anadolu Lisesi gibi ya da Malkara Anadolu Lisesi gibi Türkiye'nin e, vilayetlerinde, e, ilçelerinde, kasabalarında liselerin isimlerinden bazıları da böyledir. Ve göğsünde mal yazan, fal yazan, kal yazan, cal yazan, al yazan okulların e, okullarda mezun olan çocukların ileride zihninde ya bu niçin böyleydi acaba? Acaba bizi özellikle mi bu kısaltmalara e, zorunlu tuttular diye akıllarına bir soru işareti gelebilir, gelmemelidir. Çünkü bizim tarihimizde o kadar şerefli, e, binlerce yıllık geçmişimizde güzel isimler var ki hiçbir art niyet taşımadan göğsümüzü gere gere e, göğsümüzde taşıyacağımız, zihnimizde taşıyacağımız ve kalbimizde taşıyacağımız çok değerli kurum ve e, şahıslar var ki bu isimleri koymak daha doğru olur ve lütfen yetkililerden şunu rica etmekte fayda var. Lütfen okul isimlerini özellikle başka bir anlamı olan, farklı anlamlara gelebilecek okul isimlerini formalara kısaltılmış olarak değil, okulun orijinal adıyla yazmakta fayda var diye düşünüyorum. Bu haftalık yazımın özeti buydu. Önümüzdeki hafta başka bir yazı konusunda, farklı bir konuda sizlerle buluşmak isteriz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyorum.